Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft Hardcore serüvenine başlıyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videomu like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hardcore bir survival başlayacağız. Güzel bir seed buldum ve gerçekten kendim denk geldim bu seed'e. Ee, aslında başka bir seed'de oynayacaktım ama bu seed'i gördüğümde şey dedim, gerçekten hardcore için en güzel seed bu olabilir. Yakınlarda bir köy var ama çok e, bizim işimize yaramayacaktır. Çünkü ben onu biraz görmezden gelmek istiyorum. Buradan ilk ağacımızı hemen kazalım. Ee, bu survival'da aslında yapmak istediğim şeylerden biri kesinlikle zaten oyunu tekrardan bitirmek. En sonki Minecraft serimizde de olduğu gibi ki o serüvende de mesela bir köy projemiz vardı. Onun bu seri yapmayı düşünmüyorum. Mesela burada yakınlarda güzel bir köy var. Onun hatta yakınlarında bir yere kurulmayı düşünüyorum. Ee, ama Ee, yani bu sefer köy için o kadar zaman harcamayacağım. Daha çok otomatik farmlar falan yapmayı düşünüyorum. Çok güzel şeyler var aklımda. Şu ilk bölümlük her türlü yapacağımız şey bir tane ev dikeceğiz. Başlangıç bir evi. Ve e, başlangıç eşyalarımızı yapacağız. Şimdi buradan hemen birazcık taş kazalım. Bu kömürleri de kazalım hemen. Şimdi şöyle bir gerçek de var. Ee, bir kere öldüğümüzde gerçekten iş bitecek. Yani kaç bölüm sürer orası gerçekten e, kadere bağlı. Yani ne zaman ölürüz, ne zaman kalırız çünkü bilemiyorum. En saçma şey bile ölebilirim. Ki önceden de mesela şahsen e, kişisel hayatımda da böyle normal kendim için başladığım hardcore dünyalarımda olmuştu. Mesela onlardan birinde çok başarılı olmuştum. E, çok güzel yapılar falan yapmıştım kendimce. Umarım onun gibi olur. En azından güzel bir bölge inşa edip öyle ölürüz kaybedeceksek de dünyaya. Ve en azından umarım bir yerden yani savaşırken ya da mesela önemli bir şey yaparken ölürüz. Çünkü böyle saçma sapan bir şekilde ölürsem gerçekten çok üzücü olur. Yani örnek veriyorum, Elytra ile uçarken bir yere sıkışıp ölmek ya da yüksek bir yerden düşmek. Yani bu şekilde ölmeyi gerçekten istemem. Umarım öyle bir ölümle karşılaşmayız. Ee, bu arada evet, başladığımız yer gerçekten çok güzel. Ee, şuradan ben bir taştan malzemeler yapacağım. Ve biraz malzeme yaptım. Bir de biraz torç yapalım bu arada. Bunlar da bulunsun yanımızda. Şimdi burayı terk edebiliriz. Şimdi ilk günlük için bize kesinlikle biraz yün gerekecek. Bir de burada bir köyümüz var. Köyden bir yatak çalmayı hiç düşünmüyorum. Köyü olabildiğince böyle görmezden gelmeye çalışacağım. Belki sadece ilk gün için şey yapabiliriz. Biraz yemek alabiliriz oradan. Bu arada oyun sesini ben azıcık kısayım. Şu seviyeleri getirelim.
Şöyle üç tane koyunumuzu kestik nasıl olsa yani yatak yapabiliriz. Şu arkaya bir yere kurulmayı düşünüyorum. Dümdüz gördüğünüz gibi. Ve bulunduğumuz bölge de gerçekten çok güzel. Ee, yani güzel ağaçlar falan da var yakınlarda. Yani çok güzel bir base yapacağız büyük ihtimalle. Şimdi köyümüze geldik. Bu köyden aslında almak istediğim sadece belirli şeyler var. Mesela daha sonra at için geri gelebiliriz. Ee, bunları alabiliriz. Onun dışında böyle çok bir şey kırıp yağmalamak istemiyorum köyden. Çünkü bu köyle gerçekten ticaret işine girişebiliriz. Mesela eski serimdeki gibi büyük ihtimalle öyle bu köyün etrafına böyle duvar dikmektir, e, bilmem nedir, öyle çok e, o işlere girişmem. Sadece böyle takas küçük bir, yani şu an zaten olduğu gibi kullanacağım bu köyü. Daha çok kendi base'ime önem göstereceğim. Çünkü diğer seride daha çok köye önem göstermiştik. Bir köy projemiz olmuştu. Burada daha çok kendi evim için zaman ayırmak istiyorum. Şimdi kesinlikle bir de bir ağaç kazmamız gerekecek. Bu ağaçlardan yapmak istiyorum evi. Şimdi ilk ağacımızı kazdık. Hemen şunu da kazalım. Umarım bir de buralarda tozlaşmış kar yoktur. Çünkü deriden botlarımız yok. Yani çok kötü denk gelebilir. Aldığım fidanları geri dikiyorum. Daha fazla ağaç büyüsün diye. Bir de belki merak edenler olacaktır. Onu da hemen sizlere göstereyim. Yani hangi texture pack'leri kullandığımla ilgili. Şu anlık bunları kullanıyorum. Um, Fresh Animations, Yellow Birch, Fast Better Grass, Default Connected Textures. Aslında gördüğünüz gibi Fabric modu da var. Sodium beraberinde e, Fresh Animations kullanmayı başardım. Mesela normalde sadece Optifine'le çalışan bir şeydi diye biliyorum. Orada Entity Textures modunu kullanarak yaptım. Bir Feather Client videomuz var. İsterseniz ona gidip bakabilirsiniz. Şu an Feather Client'tan oynuyorum zaten. Yani hangi client'ı da kullandığımı merak edenler olacaksa. Şimdilik buradan bir tüyelim. Ve yavaştan akşam da oluyor bu arada oyunda. İlk günü hemen hızlı bir şekilde geçirdik. Şimdi ben direkt şuradan bir evim için temel atmak istiyorum. Ve şu oyundaki gerçekten en sevdiğim biyom bu ya. Yani çiçekli dağlık alan. Valla bu biyomun ismini pek bilmiyorum ama. Aa, bu arada şurada da bir köy varmış. Bunu hakikaten bilmiyordum. Şimdi buraya bir yere yerleşeceğiz. Şuraya dikelim direkt. Burası çok daha da güzel geldi gözüme. Aynen buraya evi dikeriz. O zaman şuraya ben bir crafting table gibi e, şeylerimizi, temel eşyalarımızı koyalım. Şimdi bulunduğumuz bölge acayip acayip güzel. Özellikle Minecraft'ta zaten dağlık alanları çok seviyorum ve bura aşırı güzel e, oluşmuş. Yakınlarda da çok güzel şeyler var. Mesela map'i açtığımızda etrafımızda neler varmış? Şurada bir portal var mesela. Köy var. Şurada bir köy var. Okyanusa bir sınırımız var. Bulunduğumuz bölge çok iyi. Ee, küçük biyomlar da var mesela. Hafif. Ee, ben aşırı hoşuma gitti benim şahsen.
E, her neyse ben o zaman şu anlık biraz e, maden işine girişeceğim. Maden ocağını aslında bakın şuraya açmak en güzeli olabilir. Şu dağdan direkt içeriye gireriz. E, çünkü biraz taşa ihtiyacımız olacak. Şuradan mesela girişelim işe. Ben buradan şimdi biraz taş kazacağım aşağı doğru. Şerit madencilik içinde bir başlangıç yapmış oluruz diğer bölümler için. İkinci bölümde büyük ihtimalle bir madene girişiriz. Bu bölümde o ev üzerine çalışmak istiyorum. Ve hemen unutmadan önce o ağaçlardan da dikelim. Burası gerçekten son kararım. Buraya dikeceğim ağacı. Bence çok güzel bir alan. Tam buradan böyle büyük bir ağaç dikeriz. Full buradan kazarız ağaçımızı. Ee, evet, şu karşıda da portal var. Görüyorum onu. Keşke bir fidan daha olsaydı, bir tane daha dikerdik ama neyse. Bu şimdilik bu arada ooo durun, demir buldum. <laughs> Bu da çok güzel iş görür. Hemen beş parça demirimiz de olmuş oldu ve dağlık bir alanda olduğumuz için demir de çok sık spawn oluyor. Ee, ona dikkat edelim, ona dikkat edelim. İskelet en sevmediğim canlılardan biri ya. Bu arada baya baya koyun var buralarda. Büyük bir koyun farmı yapacağız bu böyle giderse. Ee, ben direkt şu mağaradan o zaman biraz taş kazayım arkadaşlar. Sonra geri geleyim. Evet ve şu an aşağı doğru bayağı bir kazdım. Ee, ve şu an gerçekten eksi kırk sekizdeyiz. Ee, buradan daha devam edeceğiz elmas kazmak için. Ama şu anlık e, e, abi.
Hanımefendi, dün gece Denizli deprem oldu. Sizce Denizli depreme hazır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yemin ederim benim haberim yok.
Peki Denizli depreme hazır mı sizce? Ya da siz
Hiçbir yer hazır değil. Memleketin hiçbir yeri hazır değil. Değil yani. Öyle evet evet evet. Çok yakışıklısın bu arada. <laughs>
Buradan elmas kazacağım dedim. Önümü kazdım, ciddi ciddi elmas çıktı. Ta arkadaşlar bu, bunu görmemiş gibi yapalım. Bunu görmemiş gibi yapalım. Ama <laughs> buradan yukarıya çıkacağız. Hakikaten şansıma tüküreyim ya. Şimdi inanmaz bir de insanlar buna. Neyse. Orada redstone da var. Ee, aşağı doğru kazarken bir iki tane <laughs> mağarayla da karşılaştım. Şimdi burada bir mağara var. Buraya hemen kapattım, bir iskelet görmüştüm. Burada mesela bayağı demir falan da görüyorum. Bunları kazacağız. Ee, yukarıda da bir tane gördüm. Burada hatta bayağı bayağı bir demir gördüm. Aynen bakın. Buraları da böyle şey bıraktım. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı demir var. Burayı şu anda böyle kapatalım yine. Şimdi zaten yani yaklaşık evet iki buçuk stek taş kazmışız. Şimdiki maksadımız biraz odun kazmak. Sonra o yapımızı yapacağız. Burada da kömür var. Bu arada bunları da ben kazayım hemen. Burada biraz daha kömür var. Bunları da son olarak bir kazalım. Şu creeper'ı da kesmek istiyorum. Ben bunun şeytanlığını biliyorum çünkü. Bu arkadan bize yaklaşacak.
Ve bunu da kestik. Hemen ağacımızı kazalım. Bu arada evet, kesinlikle bir kalkan yapalım. Onu unutmadan. Ee, buraya yatağımızda gerçi spawn point e, koymamıza pek gerek yok. Yatağa gerçekten ihtiyaç var mı ya hardcore'da? Sadece sanırsam evet, sabah yapabilmek için oyunu. Kesinlikle bir de bir tane kalkan yapacağım. Bu çünkü çok iş görecek. Gerek kalan demirlerle de bir kazma yaparız. Şimdi ağacımızı kazdık. Ee, şuraya yanına bir tane daha ağaç diktim. Bir de iki tane daha küçük diktim şuraya. Küçük fidanlarda. Ee, şimdi aslında amacım biraz e, iskelet avına çıkmak. Çünkü onların kemiklerini istiyorum. Ve çok riskli ilk görevimize şu an girişeceğiz. Sesini duyuyorum bile. Aa, bu arada burada demir de var. Bunları da kazalım. Bayağı kömür de varmış burada. Burada bu da güzel. Buradan bayağı bir kömür kazarız. Ve kendisini kestik. Bir tane şey verdi bize. Burada, burada e, zümrüt de varmış burada. Biraz daha kömür var. Başka da bir şey yok. E, o zaman buradan hemen çıkalım. Buradan bize pek bir şey çıkmadı. E, şu an akşam oluyor. O zaman bir akşam olsun. E, akşam olmasını bir bekleyelim. E, ondan sonra iskelet falan keselim. Tabii ki de creeper'lar için çok dikkatli olmamız lazım. Neredeydi o demir? Burada. O evet, bir iskelet gördük. Ama zombi de geliyor üzerimize doğru. O yüzden biraz geri çekileceğim. Biraz yansın. Şimdi biri gitti. Arkadan creeper geliyor. Çok dikkat edelim. Buradan kaçıyoruz. Dört parça kemiğimizi aldık. Ve bayağı bir zombi sürüsü geliyor şu an. Şuralarda iskeletleri gördüm bile. Burada bir iki tane var. Örümcek de var şu sağımızda. İlk iskeletimizi kestik. İkincisi burada. Bir kere vurdu bize. Çok dikkatli olalım. Daha çok zırhımız yok. Ee, bayağı zombiler kaynaştı bile. Bayağı örümcek var. Oo, burada bir, bir sürü iskelet görüyorum şu an. Bir tane creeper da var. Bunları nasıl keseceğiz? Şu an uyumak aslında en doğru şey olabilir. Ama creeper var yatağımızın orada. İki tane creeper var.
Yatağı aldım. Bir kuleye çıkalım. Ardından uyuyalım. Çıkabildiğimiz kadar çıkacağım. Burada da uyuyorum şu anda. Aşağıdaki iskeletlerin yanması gerekecek. O şekilde de bütün aynen bakın. Yanan şeyleri görebiliyorsunuz. Şimdi üzerlerine doğru gideceğiz. Altımızdaki zombiler de ölüyor. Aşağıda da bir tane iske-, iskelet var. Altımızda da bir iskelet varmış. Çünkü ne kadar çok kemik bizim için o kadar çok odun demek. Kemik tozuna çevirip bir sürü odun elde ederiz. Şimdi bu creeper'ları dodge'layacağım. Şu şekilde. Direkt sıvıştık oradan. Aa bakın şurada da iki tane var. Hatta onları bir keselim. O bir kere vurdu beni. Bu ikisi de gitti. Bu arada yay da elde ettik. Bu da güzel. dokuz parçada kemiğimiz oldu. Buradaki demiri kazalım. Hop. Bunu da kestik. F üç B oluyordu herhalde. Aynen yere düşmüş bütün şeyleri görebiliyoruz. Buradan et geldi. Burada ne varmış? Kemik. Bu da kemik. Bu et. Bunlar çürük etler. Ay şurada da düşmüş şeyler var. Bu ok. Bu da et. Böyle pek bir şey yok. Yine birkaç parça kemik alabildik. Gene iyi. Hiç yoktan iyidir. Şu an kaç kemiğimiz oldu? on dört parça kemiğimiz var. Bu bize yeter de artar bile bence. Ben o zaman burada biraz ağaç kazıyım. Ondan sonra, e, evimizi yapmaya başlayabiliriz.
Evet, şu an yapımızı yapmaya başlayacağız. Ee, şuraya yapmayı düşünüyorum yapıyı. Tam olarak bu bölgeye. Ee, bu arada şurayı kapatalım. Şimdi bu arada akşam oluyor, uyuyacağız. Ee, birkaç bloğu daha çevireceğim. Şu taştığımız kazlar, e, taşların büyük bir kısmını çevirelim mesela. Bunları çevirdik. Bu arada uyuyabiliriz. Ee, bayağı bir odun kazdık e, ve yapımızı yapmaya başlayabiliriz. Bu yapıyı da yaptıktan sonra videonun sonuna geliriz büyük ihtimalle. O zaman yapımıza hemen başlayalım. Ve şu anda şöyle bir sorunumuz var. Odunumuz bitti. Ee, yani bir ağaç daha indirmemiz gerekecek. Şu ağacı direkt indiririz. Şu anlık uyuyalım. O ağacı da kazacağım hemen. Ondan sonra yapımıza devam edeceğiz.
Şimdi evimizi sonunda bitirebildim. E, tek eksik olan şey cam. Onu da artık video dışında hallederim bir yerden kum kazarak. Eee, şu anlık evin içerisi bu şekilde gözüküyor. Tabii ki de şu ışıklandırmaları daha güzel bir şekilde koymak istemiştim. Evin içerisi bu şekilde. Tabii ki de burayı da ışıklandıralım hemen. Buraya da bir yatak koyalım bu arada. Ve videomuzu burada sonlandırabiliriz aslında. Ee, çok güzel bir gelişim elde ettik ilk bölümlük. Böyle bir kulemiz bile var. Kulemize de çıkalım. Hatta burada bitirelim videoyu. Buradan şu aşağıdaki köyü görebiliyoruz. Orada hatta bakın kum falan da var. Direkt oradan kazarım büyük ihtimalle. Arkada bir tane köyümüz var da. Ee, ve çok güzel bir bölgedeyiz. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Ee, çok güzel gelişimler elde ettik. Video dışında zaten pek oynamam. Sadece küçük birkaç şey değiştiririm ev için. Evimiz bu, bu şekilde gözüküyor şu anlık. Ee, şahsen ben çok sevdim. Yaparken de. Ee, ve aşırı aşırı güzel. Bunun da altına bir tane e, depolama yeri yaparız. Burası zaten bizim yatak odamız olacak. Burası da böyle ekstra bir oda. Buradan da böyle dışarıya falan seyredebiliyoruz. Ee, gerçekten çok hoşuma gitti bu yapı. Ee, bunun gibi de çok fazla güzel yapı yapacağız umarım. O zaman videomuzun gerçekten burada e, sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.